Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün farkındaysanız yatağımda oturuyorum. Niye? Çünkü götüm ağrıdı koltukta oturmaktan.
Mourinho'nun götüne birisi bıçak soksa ne yapardı?
Hocam büyük sıkıntı.
Koltuğum ağrıdı diye bir şey, o yüzden yatağa geçtim. Tab- tablet düştü. Heh, geldi arkadaşlar. Şimdi bugün bu üç yeni gelen epi deneyeceğiz. Pirlo, Puyol ve Cafu, Cafu, Cafu. Bunları Berat Reis çıkarmış. YouTube kanalı da var arkadaşlar Berat'ın. Ona da abone olmayı unutmayınız. Destek oldu bize o kadar lütfen. Yani aç açıklamada linki var. İsterseniz abone olabilirsiniz. Ben şimdi verdiği oyuncuları şey yapıyorum. Kadroma koyuyorum. Şöyle Van Nest'e çıksın. Van Dijk'den Puyol olsun. Bir de kim var lan? Ha, Cafu, Cafu. Cafu'yu da sağ beke koyduk. Tamam, şu üçünü yerleştirdik. Hatta dur lan, yan yana olsunlar ha. Ha, böyle birbirine baksınlar. Tamam, böyle güzel. Ve Puyol da çift köşe basmış. Diğerlerine basamadım. Bir şey mi yok lan? Antrenman mı yok? Bakayım. Aga be, antrenman yok arkadaşlar. Bunları da normal güçlendirisiz deneyeceğiz. Bir özelliklerine bakalım ama. Bir özelliklerine bakalım. Bu yüz dört kafa oluyor. Normalde de yüz dört oluyor. Sağ ayaklı hücumcu bek. İleri gidecek çok. Defansif özellikleri. Bir an defansif özellikleri zaten bunu. Şeymiş, hız ve şut gücüymüş. Oğlum bu adam forvet mi defans mı belli değil. Hayırlısı bakalım. Ben olsam bu profili mesela almam. Puyol'a bakalım. Puyol'dan nefret ettim biliyorsunuz. Ama bu kartını bilmiyorum. Yok edici olarak gelmiş tabii ki de her zaman olduğu gibi. Onunu satayım. Bu ne lan? Oğlum farkındalık yüz bir. İkili mücadele yüz bir. Agresiflik doksan dokuz. Katılım doksan dokuz. Oğlum bir de bu güçlendiricisi basılmamış hali. Oğlum manyak mısın? Zıplama falan da var. Oha, kafa özelliği de var. Var ya oğlum, manyak gelmiş ya stoperde. Merak ettim, bir maçta deneyeceğiz. Bir de son olarak Pirlo'ya bakalım. Orkestra şefi.
Şov yaptı. Yine büyük oynadı.
Özellikleri de bu şekilde, pası falan yüksekte, defansı yine ortalamanın üstü, yani güzel bayağı. Yani doksan üstü hepsi. Hızlı da şut gücü de var. Orta, ortalama bir şey. Dost ben oynatmam ama. Geri oyun kurma çiftlik basmış şeye. Her rastgele attı onda. O özellikle de bu şekilde arkadaşlar. Ben bir de şey yapacağım. Hücuma katılacak Puyol'u yolluyorum. Bir de Van Dijk yolluyorum. Tamam. Stoper kalmadı şeyde. Pirlo da sağ, ort, sağ korner açtı arkadaşlar. Tam böyle ayarlı taktiklerimizi ne yapıyoruz? yüz beş Pirlo, yüz beş Puyol ve yüz dört Cafu deneme maçına geçtik. Ve rakibimiz geldi. Haydi hayırlısı bakalım. Defansımız sağlam mı yoksa yoksa ne acaba? Fenerbahçeli bir rakip gelmiş. Ronny Gocho. Ronaldinho Roy falan. Kısaltma hayırdır oğlum, askerlik arkadaşım mı? Şöyle bakalım. Pirlo yukarı bakıyor. Puyol tam yukarı bakıyor. Tam yukarı kaldırmış. Bir de kapı yana bakıyor. Üç de farklı şeyde kafada. Rakibimize bakalım. Rakip de bu şekilde arkadaşlar. Sağlam bir rakip o da. Bakalım kim mi, mi Puyol mu? Arkadaşlar siz video beğenin, abone olun, bir de hype atın. Biz de Puyol, Cafu ve Pirlo dönemi maçına geçtik. Ve arkadaşlar maçımıza gelmiş bulunmaktayız. Başla lan. Shevchenko. Bu arada dört bir bir dört oynuyoruz. O yüzden defansımız bayağı açık olacak. Şöyle kafa tut oraya. Rashford mu Cafu mu? Ananı satayım. İşte bak hücumcu bekin zararları. Puyol adam adam. Ananı satayım. Benim eşitliğim, benim eşitliğim. Tamam, biz de Buffon. Gianluigi Buffon.
Şöyle attım ileri.
Güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Carlos çıkardı. Mbappe. Oy bir verkaç geldi. Mbappe gidiyor. Mbappe. Şurayı görür mü? Ulan çok yavaş gidiyor paslar boyunda. Hata yapar mı rakip? Şöyle Pirlo. Evet Pirlo'cum güzel ayak koydun. Ve şurada ye artık. Ah şöyle yiyeceksin. Afiyetle ba-, bal şeker olsun. Pirlo attı. Rummenigge. Rummenigge. Rume. Rume. Yapma böyle hareketler. Cafu. Oynadım. Messi'ye. Messi. Messi gidiyor. Messi. Döndü. Cafu'yu çıkarıp çık ah, çıkaramadı. Lan orta açma başladı. Mbappe. Yanlışlıkla gol attım. <laughs> Oğlum ne oldu? Cafu'ya şey atacaktım. Pas atacaktım. Orta açtım. Gol attım ya. Bilmeden de gol atıyorsak biz yani bu oyunun kitabını yazmışızdır arkadaşlar. Ama defansımız Van Dijk yemen lazım onu, aferin.
Sıra dışı bir performans sergiledi. Açıkçası ben pek şansının olmadığını düşünüyorum.
Van Dijk'ın da şu kartını çok isterdim benim hesapta olmasını. Puyol abi Puyol bizim bu kartı iyi herhalde. Vallahi adam geçirtmiyor. Cafu aldı. Cafu da güzel. Pirlo. Pirlo çıkardı Messi'ye. Ama ver kaç yapamadım bir türlü. Şöyle alan kapatalım. Puyol yer misin onu? Abi adam vallahi nefes aldırmıyor ha. Benim orta kutu halime benziyor derken mükemmel pas. Messi. Messi gidiyor. Messi. Messi. Geçtim. Şu Magalhaes var ya. Nerede? Herkes kullanıyor ya. Vallahi N P C adam. Hiç tanımam bu adamı bir de. Rummenigge. Rummenigge. Rummenigge vuramadı. Pirlo çıkaramadık. Şöyle tutalım defansı. Carlos indir. Mbappe. Mbappe kaldırdı. Shevchenko. Shevchenko. Hocam ya. Faul var. Cafu yersin o uzun topta şeyi. Hadi lan. Kısa boyunla. Adam geçirme. La işte kısa bacaklı olduğu için şey yapamadık. Pirlo. Pirlo tut adamı. Tamam güzel. Cafu bir daha indir. Adamsın Cafu. Messi de top. Messi. Rummenigge attı. Rummenigge ortaya gör. Haydi. Çok güzel pas. Bir daha gör. Shevchenko. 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 iki sıfır. Çok güzel oynadık. Çok güzel outplay ettik rakibi. Hadi devam devam devam. Şimdi defanstan bir, biraz memnunum.
İkinci golle tamamen ele geçiren ekip yaşadığı özgüven patlamasıyla devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Mesela Cafu yine iyi müdahale ediyor. ediyor. Hücumsal özellikleri olmasına rağmen Puyol'cum geçirtme onu. Aferin. İyi vurdurtmadı. O da iyidir.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Romario gibi kıvrak bir adamı geçirmedik. Shevchenko. Şöyle kaldırdım. Bir daha indir.
beş dakika kaldı.
Bir daha. Yani olmadı.
Güzel hamle.
Van Dijk şuraya savunalım. Aferin.
Kabahatinin farkında gibi.
Cruyff çıkardı. Rummenigge gelmedi. Pirlo ile buraya tutalım.
Hayır. Şöyle. Yapma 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 yapma. Carlos. Baba Carlos. Attı. Pirlo'ya gelmedi. İlk yarı iki sıfır üstünlüğümüz de bitti. Güzel. YouTube Berbarintom. Berbarintom değil herhalde. Berat'la arkadaşlar hesabın adı Berat'ın. Burada eski <laughs> eski adıdır. Neyse ikinci yere geçecek. Ru, Rummenigge, Shevchenko, Pirlo, Cruyff olmadı.
Yeniden bir aradayız.
Yolcum yersin onu. Yersin Rashford'a. Bu arada Fenerbahçe gelecek herhalde. Odan da Fenerbahçe forması giydirmiş. Cruyff, Rummenigge, Shevchenko, Mbappe de top. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Çok güzel çektin Mbappe var ya.
Mükemmel bir kurtarış.
<laughs> Puyol, sen de o. Pirlo. Pirlo geçemedik. Eyvah, eyvah Tufan eyvah.
Müdahalede bulunuyor.
Orta sahayı biraz açtım eşek gibi.
Kaleciyle tek
Hadi adamsın lan kale. E, ne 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 bizde bizde.
topu almak için mücadele başladı.
Puyol. Evet Puyolcu bak tam. Çıkarma taktiğiydi o. Topu dışarı çıkarma taktiğiydi. Yersen. Ben topu yine rakip attım gibi geldi bana. Aynen o şekilde yapmışım arkadaşlar. Şöyle defans bir de defans yapıyorum. O yüzden yani. Yoksa başka bir amacım yok. Bak şu Puyol'un bu müdahalesini görmek için. Shevchenko. Rummenigge. Rummenigge. Messi de top. Messi. Messi gidiyor. Messi. Messi. Şöyle araya çıkardı. Ulan Toni Kroos'tan oğlum futbol bırakmadım. Hani oyuncular siliniyordu böyle. Futbol bırakan falan.
Emin değilim.
Pirlo. Pirlo ile bir uzak mesafe denemek istiyorum. <sighs> Neyse. Messi. Messi aldı. Messi.
Geliyor.
Messi ile uzaktan plase denemeyin. Kamu spotudur.
Büyük bir gayretin eseri.
Sapotu.
Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Virgil van Dijk noktaya koyabilecek mi? Yok. İkili parantez açtı. Tamam şimdi noktaya koydu. İki tane nokta yerine koydu. Devam ettirdi cümleyi.
İlerlemenin yolunu buldu.
Hop bizde. Gianluigi Buffon. Yolladı ileri.
Güzel müdahale
Shevchenko. Haydi beyler ya. Üçü istiyoruz. Açız. Aç. Survivor'da altı ay yemek yemeyen adamlar gibiyiz. Hadi.
gönderiyor.
Haydi. Bak Messi atması bize gol. Tamam güzel. Lan ne değişikliği yapıyorsun ya sen de. Biz de yapak bari. Kim alak? Onu aslında Pirlo işi yapacağım. beş santrafor. Pirlo tek başına orta sahada. Hatta Cafu'yu da ileri atıyorum sağ kanada. Şöyle bir şey yapak. üç stoper. Şöyle. Yok, iki stoper yeter yeter. Suarez alalım. Gullit alalım. Kafa atsın. Bir de Haaland'ı sokak. üç tane forvet soktum ama. <laughs> Tamam böyle güzel. Devam. İkinci, ikinci yarı diyorum. Devre arasından. Yok devre arası değil. İkisi aynı anlamda zaten. Hmm, değişiklikler yapıldı. Heh, doğru cümle bu. Ben zaten cümleye kurana kadar maç başladı arkadaşlar. Haaland indir. Van Dijk, Van Dijk. Şöyle olan aldı Van Dijk bir daha. Suarez'e, Suarez'e geçmedi.
Etti.
Bellingham.
Evet, sağ bekimiz biraz boş şöyle. Ananı satayım. Mal olduk. Oğlum oyuncu kontrol edilmiyor şu an. İnternet yavaş. Sesim gitti.
İnanması güç bir gol. Üst düzey bir bitiriş.
Sesim gitti lan. Kolo Muani miydi bu?
Usulca yaklaşıyorlar.
Bunu da Fenerbahçe istiyor.
Tüm heyecanıyla devam ediyor.
Adam iki bin yirmi beş Fenerbahçe'sini kurmuş.
Daha önce de düşünülmüş bir gibi.
Suarez, Haaland.
Topu al, hücuma çık.
Biraz laubalilik yaptık arkadaşlar. Onu düzeltmek lazım.
Golü bulması hiç az önce
Defansı biraz açtık çünkü. Ebesinin şeyi kadar gördüğünüz gibi.
şimdi yaşıyor.
Buradan yersek
Teknik direktör
kötü olur. Tamam, iyi oldu. Yemedik.
Eşitlenecekti. Kaleci çok sakin, çok maçın kaderini belirleyen bir an izlemiş olabiliriz.
Messi'cim. Cafu'cum. Şöyle Gullit. Hadi Gullit be. Aha so Cafu'nun yüzüne gel top.
Turan ilerleyecek bir yol buldu.
Puyol. Şöyle tutalım.
Koşan arkadaşını
Cafu, Puyol. Defansı sağlam. Gullit.
çok verimli bir müdahale.
Suarez attı Messi'ye. Bomboş alan.
Geldi.
Telefon çalıyor bir yandan.
Kaç şansını daha kahredebilir ki?
Messi. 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 Messi atamadı.
Tehlike yaratabilecek uzun konusunda eksikleri yok.
Şöyle ortaya açtım. Ama kötü bir orta gibi. <laughs> Ulan kötü. Ortaya korner gol attım. Ananı satayım. Gole gol. Messi. BOMBACI Messi. Korner gol.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı.
Ananı avradını. Gullit bir de orta sahadan.
Kaderi belirlendi gibi görünüyor.
Ulan ne güzel attı lan. Böyle dümdüz.
Rakiplerin arasında Kolo Muani.
Bunu atamaz ki bu eşek. Nereden biliyorum? Ulan ya. Hiç beklemiyordum böyle. Rastgele açtım ortayı.
Pirlo
Puyol. Bir daha gelirim Messi'cim. Adam bombayı kornerden attı.
mükmemmel oynadı.
Bir daha çalıyor telefon ve gol yedik.
Ve gol! Klas bir dokunuş.
Suarez başladı. Olmadı arkadaşlar.
Hakem saatini öyle ya da böyle galibiyet.
Maç üç ikilik skorla bitti. Güzel. Yendik. Ee, şimdi değerlendirme aşamasındayız.
Oldukça zor mücadele oldu ama kazanmayı başardılar.
Puyol'cum. Yine bak önceki Puyol'a göre daha iyi özellikler gelmiş ve da, belli de ediyor.
Messi hem taraftarın maçın adamı olmayı hak etti.
Bayağı müdahale etti.
Ligleri hakkında düşünceler Manchester United çok iyi kararlı.
Puyol'a Puyol ne lan? Puyol'a yüzlerine puanım doksan iki bak. Sevmememe rağmen doksan iki. Hmm, sonra Cafu'ya puanım. Cafu yani ben Cafu'yu sevmiyorum. O yüzden yetmiş beş veriyorum.
Atan teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi.
Çünkü defansif bir şeyini görmedim o kadar. Pirlo ise o da yetmiş altı olsun, bir üstü olsun.
Akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın. Benim için bir zevk.
Pirlo'yu fazla sevmem ama iki çift çift tosta iş yapar. Bir yok ediciyle bir ara Pirlo ikilisi güzel olur. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenelim. Abone olalım tekrardan. Bir de hype yollayalım. Siz de kendinize dikkat edin. Bay bay.